Evet sevgili arkadaşlarım, tekrar merhabalar. Coğrafya dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde özel tarihlerden bahsetmiştik arkadaşlar. Yine özel tarihlerden devam edeceğiz. Bu tarihlerle ilgili bilmemiz gereken önemli notlar var. Sizlerin de tabii ki yazmasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve bu notlar burada da yazdığımız gibi soru çözdüren notlar olacak. Dikkat ediniz. Şimdi bu özel tarihlerle alakalı kalıp soru tipleri var. Özellikle şöyle bir grafik verecek size. Grafik üzerinde gece gündüz süre değişimini verecek ve bu grafiği size yorumlamanızı isteyecek. Yani bunu denemede de tabii ki sorabilir. Bunu bir soru bankasında da sorabilirler ya da Ö S Y M'de sorabilir. Şimdi burada grafiğimizin lejantında bahsettik. Lejant dediğimiz şey haritalardaki özel işaretlerin bulunduğu yer. Maviyle çizeceklerim gündüz süresini, kırmızıyla çizeceklerim gece süresini ifade edecek. Şimdi arkadaşlar yirmi bir Haziran'da geldik. yirmi bir Haziran'da ben en uzun gündüz süresini yaşıyorum. En uzun gündüz süresine kadar on beş saat. En kısa gece süresini yaşıyorum. En kısa gece süresi dokuz saat. yirmi bir Haziran'dan sonra gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar ifadesini kullanmıştık. yirmi bir Haziran'dan itibaren gündüzler kısalmaya başlayacak arkadaşlar. Ta ki ne zamana kadar sürekli kısalacak? yirmi bir Aralık tarihine kadar gündüzler sürekli olarak kısalır arkadaşlar. yirmi bir Aralık'a kadar. yirmi bir Haziran'da dediğimiz gibi gündüzler kısalmaya, geceler de uzamaya başlar. Bu tarihten sonra geceler uzamaya başlar. Geceler hangi tarihe kadar sürekli uzayacak? Gecelerde arkadaşlar yine yirmi bir Aralık'a kadar sürekli olarak uzayacak. Şimdi notlarda yazdığımızda daha net bir şekilde anlaşılacak. Bakın burada şimdilik şu kısma, yani Haziran ile Eylül arasındaki kısma dikkat ediniz. yirmi bir Haziran'dan sonra gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. Ama yine de gündüz süresi gece süresinden uzun. Bakın burada on iki saati vermiş. Şöyle şunu da devam ettirelim karşıya kadar. Gündüzler on iki saatten daha fazla, geceler on iki saatten daha az. yirmi bir Haziran ile yirmi üç Eylül arasında. Daha sonra geldim Eylül'de on iki on iki eşitlendi. on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşandı Eylül'de. yirmi üç Eylül'den sonra geceler gündüzlerden uzun olmaya başlar. Geldim burada yirmi bir Aralık'ta en uzun geceyi yaşadım. Ee, en kısa gündüzü yaşadım arkadaşlar bu tarihte. Bakın en uzun gecem on beş saat, en kısa gündüzüm dokuz saat. yirmi bir Aralık'ta en uzun geceyi yaşadık. Bu tarihten sonra tekrar değerli arkadaşlarım geceler kısalmaya, Geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. Arkadaşlar yirmi bir Aralık'tan sonra geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. Ama yine de gece süresi gündüz süresinden uzundur. Ta ki ne zamana kadar? yirmi bir Mart tarihine kadar. yirmi bir Mart'ta tekrar eşitlenir. Ve yirmi bir Mart'tan sonra bu kez gündüzler gecelerden uzun olmaya başlar. Ve yine gelir yirmi bir Haziran tarihinde değerli arkadaşlarım, şuraya yine yirmi bir Haziran diyelim. yirmi bir Haziran tarihinde yine en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır ve bu bir döngü şeklinde değerli arkadaşlarım sürekli böyle devam eder. Şimdi bu grafikle ilgili benim bilmem gereken önemli nokta nedir? Sana tarihler verecek, tamam mı? Diyecek ki bu tarihlerin hangisinde gece ile gündüz arasındaki zaman farkı en azdır ya da en fazladır gibi sorularla karşılaşacaksınız. Ve şıklar da öyle tarihler verilecek ki hiç hiçbirinin özel tarihle alakası yok. Şimdi burada ben şekle baktığımda, şu grafiğe baktığımda gündüz ile gece arasındaki farkın en fazla olduğu tarihler hangileri? Biri yirmi bir Haziran, bir diğeri yirmi bir Aralık. Zaten ekinokslarda dikkat ettiysen eşitlik var. O zaman sana böyle bir soru yöneltildiğinde, yani aşağıda verilen tarihlerin hangisinde gece ile gündüz arasındaki zaman farkı en azdır ya da en fazladır gibi sorular sorduğunda şuna dikkat edeceksin. Gece ile gündüz arasındaki zaman farkı hangisinde en fazladır diye sormuşsa o zaman hangisi yirmi bir Aralık ya da yirmi bir Haziran tarihinden herhangi birine en yakındır? Gece ile gündüz arasındaki zaman farkı en azdır diye sormuşsa o zaman hangisi yirmi üç Eylül ve yirmi bir, yirmi bir Mart tarihinden herhangi birine en yakındır? Mesela rastgele değerli arkadaşlarım beş tane tarih yazalım. Diyelim ki soruda şöyle sormuş bana. on dokuz Ağustos, on bir Temmuz, bir Nisan, yedi Eylül, on Kasım değerli arkadaşlar. Diyelim ki şöyle beş tane tarih vermiş. Bakın bunların hiçbirinin özel tarihle alakası yok. Soruyu şöyle sormuş. Aşağıdaki tarihlerin hangisinde gece ile gündüz arasındaki zaman farkı en fazladır? Şimdi zaman farkının en fazla olduğu tarihler hangileri? Biri yirmi bir Haziran, bir diğeri yirmi bir Aralık değerli arkadaşlarım. Bu iki tarihte gece ile gündüz arasındaki zaman farkı en fazla.
Ama yirmi bir Haziran yirmi bir Aralık şıklarda yok. O zaman verilen tarihlerden hangisi şu ikisinden birine en yakındır ona bakacağım arkadaşlar. Şimdi yirmi bir Haziran'a en yakın olan hangisi? Haziran, Temmuz. Mesela yirmi bir Haziran ile on bir Temmuz arasında kaç gün var? dokuz burada, on bir de burada, yirmi gün var. Olabilir mesela. on bir Temmuz olabilir. yirmi bir Aralık'a yakın olan bir tarih var mı? Kasım, Aralık. Mesela on Kasım var. yirmi bir Aralık var. Arada otuz bir gün var. O zaman Kasım'ı eledim. Gece gündüz süre farkı hangisinde en azdır derse mesela en az olan on bir Temmuz'dur değerli arkadaşlarım. Çünkü yirmi bir Haziran'a daha yakın. Hangisinde gece gündüz süre farkı en azdır diye soruyor. En fazladır derse düzeltiyorum. En azdır yazdık. En fazladır derse mantığımız bu. Haziran ya da Aralık'tan birine yakın olacak. Hangi tarihte, verilen tarihlerin hangisinde gece ile gündüz arasındaki zaman farkı en azdır diye sormuş. Farkın az olduğu tarihler Eylül ve yirmi bir Mart, eşitlik var çünkü burada. O zaman hangisi yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart'tan birine en yakındır? Mesela Nisan var. yirmi bir Mart ile Mart, Nisan. yirmi bir Mart ile bir Nisan arasında on gün var. Daha sonra Eylül var mesela. yirmi üç Eylül, yedi Eylül. Arada kaç gün var? Arada on altı gün var mesela. bir Nisan daha yakın. O zaman farkın en az olduğu tarihte bir Nisan tarihidir. Değerli arkadaşlarım, bu şekilde sorularla karşılaşabilirsiniz. Şu grafiğe dikkat edin değerli arkadaşlar. Fark hangi tarihlerde az, hangi tarihlerde fazla, buna dikkat edin. Şimdi gelelim, önemli notlarımız var arkadaşlar. O notları lütfen siz de benle birlikte teker teker yazınız. Dediğim gibi bunlar soru çözdüren notlar olacak. Yani bu notlara hakim olduğumuz sürece özel tarihlerle ilgili çıkan sorularda hataya düşmeyeceksiniz. Belki biraz başlangıçta karışık gelebilir ama arkadaşlar hem dinleyip hem yazdığınızda oldukça mantıklı gelecektir. Bu notlardan ilki şöyle. Devam ediyoruz. Bir diyoruz. yirmi bir Mart ile yirmi üç Eylül arasında kalan bütün tarihlerde gündüzler gecelerden uzundur ve yine aynı tarihlerde En kuzeydeki merkezde gündüz süresi en uzundur arkadaşlar. Şimdi yirmi bir Mart ile yirmi üç Eylül arasında kalan bütün tarihlerde hangi tarihi verirse versin. Yani burada yirmi iki Mart'tan başlayacaksın. yirmi bir Mart alamazsın çünkü eşitlik var. yirmi iki Mart'tan başladın. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, yirmi iki Eylül. Arada kalan tarihler bunlar. Bu tarihlerden hangisini verirse versin. Gündüzler gecelerden uzundur ve yine bu tarih aralığında Türkiye'de en kuzeydeki merkezde gündüz süresi en uzundur. Mesela Sinop değerli arkadaşlarım Türkiye'de en kuzeydeki merkezdir. Bu tarihlerde Sinop'ta gündüz süresi diğer illere göre daha uzundur arkadaşlar. İkinci notumuz. iki. Tam tersini yazıyoruz. yirmi üç Eylül ile yirmi bir Mart arasında kalan arasında kalan bütün tarihlerde geceler gündüzlerden uzundur ve yine aynı tarihlerde en kuzeydeki merkezde gece süresi en uzundur. Arkadaşlar. Şimdi benzer gibi görünebilir ama farklı tabii ki. Bakın burada yirmi bir Mart'ta yirmi üç Eylül arasını aldık. Burada da tam tersi. yirmi üç Eylül ile yirmi bir Mart arasını alacağız. yirmi üç Eylül ile yirmi bir Mart arasında kalan tarihler hangileri? yirmi dört Eylül'den başladın. yirmi üç Eylül'ü alamazsın. Eşitlik var çünkü. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, yirmi Mart arkadaşlar. Şu tarihlerden hangisini verirse versin. Tamam mı? Mesela niye yazıyorum bunu? Şimdi bazen öyle sorular soruluyor ki kaynaklarda. Diyor ki aşağıdaki tarihlerden hangisinde gündüz süresi diğerlerine göre daha uzundur veya aşağıdaki tarihlerden hangisinde Sinop'taki gündüz süresi en uzundur gibi. Bakıyorsun şıklara, özel tarih vermemiş hiç. Mesela hiç yirmi bir Haziran yok ya da işte yirmi bir Aralık yok bu tür sorularda. O yüzden aradaki ayları da bilmemiz lazım. Şu iki tarih arasında hangi ayın hangi gününü verirse versin. Geceler gündüzlerden uzundur. Bu iki tarih arasında kalan bütün tarihlerde geceler gündüzlerden uzundur. Ve yine aynı tarihlerde en kuzeydeki merkezde gece süresi en uzundur. Değerli arkadaşlarım, yine dikkat etmemiz gereken önemli notlardan biridir. Gelelim bir diğer notumuza. üç diyoruz. Türkiye'de yaz aylarında kuzeye doğru, kış aylarında güneye doğru gittikçe gündüzler uzar arkadaşlar. Yaz aylarında kuzeye doğru gittikçe, kış aylarında güneye doğru gittikçe gündüzler uzar. Artık her şeyi de yazmak zorunda değilsiniz. Şimdi yaz aylarında kuzeye doğru gittikçe gündüzler uzuyorsa o zaman geceler kısalır. Kış aylarında güneye doğru gittikçe gündüzler uzuyorsa o zaman kış aylarında güneye doğru gittikçe geceler uzar. Tam tersini söyleyeceksiniz değerli arkadaşlarım. Burada yöne dikkat edin. O zaman yön demişken şöyle bir not daha ekleyelim. dört diyorsunuz. Gece gündüz süresi sadece kuzey güney yönünde değişir. Değişir. Doğu batı yönünde yönünde değişmez.
Bu ifadeye dikkat edin arkadaşlar. Türkiye'de kuzey, düzeltiyorum, gece gündüz süresi sadece kuzey güney yönünde değişir. Yani güneyden kuzeye doğru gittikçe ya da kuzeyden güneye doğru gittikçe gece gündüz süresinde değişim olur. Batıdan doğuya ya da doğudan batıya doğru gittikçe gece gündüz süresinde herhangi bir değişiklik olmaz. Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer almasının sonuçlarından bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Bunlardan biri de şuydu. Türkiye kuzey yarımkürede yer aldığı için güneyden kuzeye doğru gittikçe değerli arkadaşlar bakın şöyle devam ediyoruz. Türkiye'de güneyden kuzeye doğru gittikçe doğru gittikçe gece ile gündüz arasındaki gündüz arasındaki zaman farkı zaman farkı artar değerli arkadaşlarım. Türkiye'de güneyden kuzeye doğru gittikçe gece ile gündüz arasındaki zaman farkı artar. Ancak bunun altına şöyle bir parantez açıyorsun. Ekinoks tarihleri hariç diyorsun. Yani yirmi bir Mart yirmi üç Eylül. Çünkü bu tarihlerde eşitlik var. Bu tarihler hariç güneyden kuzeye doğru gittikçe gece ile gündüz arasındaki zaman farkı artar. O zaman tam tersi, kuzeyden güneye gittikçe gece ile gündüz arasındaki zaman farkı azalır değerli arkadaşlar. O zaman şöyle mi diyeceğiz? altı diyorsun. Türkiye'de gece ile gündüz arasındaki gece ile gündüz arasındaki zaman farkının en fazla olduğu il değerli arkadaşlarım. Yazın dursun böyle. Bir diğer notumuz, Türkiye'de gece ile gündüz arasındaki Zaman farkının en az olduğu il. En az olduğu il. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de gece ile gündüz arasındaki zaman farkı nereye doğru artıyordu? Kuzeye doğru artıyordu. Ülkemizin en kuzeyinde bulunan şehri değerli arkadaşlarım, en kuzeydeki şehrimiz Sinop. O zaman seksen bir il içerisinde gece ile gündüz arasındaki zaman farkının en fazla olduğu il Sinop'tur. Türkiye'nin en güneydeki şehri değerli arkadaşlarım Hatay'dır. Uç noktalardan bahsetmiştik hatırlıyorsanız. O zaman Türkiye'de gece ile gündüz arasındaki zaman farkının en az olduğu il de Hatay'dır değerli arkadaşlarım. Ama şimdi başta da hatırlıyorsanız şöyle bir ifade kullandık. Her zaman Sinop Hatay örneğini vermezler size arkadaşlar. O yüzden e, çalışırken, coğrafyaya çalışırken önünüzde illerin yerini gösteren bir harita sürekli bulunsun arkadaşlar. Mesela sallıyorum işte adam bana beş tane il vermiş, tamam mı? Rastgele işte şöyle hemen hızlı bir şekilde basit bir soru tipinden bahsedelim. Nereyi versin? Zonguldak, Çorum, Kars, Ankara, Aksaray. Mesela beş tane il vermiş değerli arkadaşlarım burada. Ve demiş ki aşağıda verilen illerin hangisinde gece ile gündüz arasındaki zaman farkı en fazladır? Yani hangisi en kuzeydedir? O zaman ne yapmam lazım? Hem illerin yerlerini bilmem lazım değil mi? Mesela bunlar içerisinde Zonguldak diğerlerine göre daha kuzeydedir arkadaşlar. Veya verilen merkezlerin hangisinde, verilen illerin hangisinde gece ile gündüz arasındaki zaman farkı en azdır? Yani hangisi en güneydedir? Burada mesela Aksaray diğerlerine göre daha güneydedir değerli arkadaşlarım. Bu tür sorular da çıkabilir karşımıza. O yüzden her zaman böyle Sinop, Hatay diye odaklanmayalım. Ee, ortadaki iller de diğer bölgelerdeki iller de karşımıza çıkabilir. Evet değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin matematik konumuyla ilgili bilmemiz gerekenler bunlardı. Ülkemizin kuzey yarımkürede yer almasının sonuçları, Türkiye'nin yengeç dönencesinin kuzeyinde yer almasının sonuçları, orta kuşakta yer almasının sonuçları, aynı enlem üzerinde, aynı boylam üzerinde yer alan merkezlerde yıl boyunca ortak olan durumlar ve özel tarihlerde Türkiye'de yaşanan durumlar, bunların hepsi ülkemizin matematik konumunun yani mutlak konumunun sonuçlarıydı.
Bir sonraki dersimizde Türkiye'nin özel konumuna, yani göreceli konumuna geçeceğiz. Komşularından, sınır kapılarından ve bu sınır kapılarının önemli özelliklerinden bahsedeceğiz. Değerli arkadaşlarım, şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.